Evet, selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta oruç tutuyoruz. Part 1. Ayasofya Camisi yaptım. Akşam ezanını okuyacağız. Evet, burada iftar ve sahurdaki yemekler için. Burası da Kur'an'ı kitaplar, namaz örtüleri var böyle. Işıklar var. Namaz kılarken başımıza taktığımız şeyler var. Bir de ona camiye ait olan bir kılıç var. Ama bunu öldürmek için kullanmıyoruz. Öylesine bir heykel. Evet, burada da hani hocalar namaz kılıyor ya, mikrofonla Allahu Ekber Allahu Ekber diye. Burası da onun yeri. Akşam burada da okuyacağız. Bu arada çatısına çıktım. Ama devamını çıkamıyorum. Ha, şimdi çıktım. Çünkü çıkamayız, çünkü çok yüksek. Derken çıktık. Evet, ay yıldıza ulaştık. Ama en yüksek şu ortadaki. Evet, ucuz kurtulduk. Yanında da fıçılar doldurdum ama içlerinde bir şey yok. O yüzden size evlerimi tanıtayım. Komuttan alınan eşyaların videosunun gelmesine 60 like lazım. O yüzden 60 like için like atın ve abone olun. Başlayalım. İlk öncesi de gizli evim var. Sıradan ev gibi görünebilir ama değil. Göstereceğim. Şu anam öldü ki ya. Yeniden başlıyorum. O kolay. Bak, o kolay. O bizim işimizdir. Onu yapmak kolay. Evet, gizli bir çim elde ettik. Taş yerine. İşte hep seferinde ben burada doğuyorum. Burayı kuran benim. İkinci evimi gösteriyorum. Gizli ev. Yosunla gizleyemedim. Canlı bir televizyon var. Disk.
İşte televizyon böyle. Burada değerli eşyalarımı ve burada gizli şeylerimi gizledim. Burada kitap okuyorum. Burada da sıvı işlerimi yapıyorum. Burada genel işler. Buradaki genel işler. Buraya eşyalarımı koyuyorum. Televizyonum. Koltuğum yok ama bu koltukmuş gibi izliyorum. Yataklarım var 3 farklı. Mavi takım yatağı. Kamp ateşi var. Daha fazlası var. Burada da büyülü kitaplar var. Bu arada televizyondan geliyor ses. Bak, güvenli eve hoş geldin, gizli sığınak evi. Evi diye yazmışım ama evi olması gerekirdi. Neyse, üçüncü son evimi görmek için son kanala abone olup like at. Ve sonuç. Bu sıradan bir ev değil yalnız. Burada niye yün var? Çünkü eski kedim öldü savaşta. Kediler savaşmaz biliyorum ama o kendisi öldü. Bu da onun hediye yatağıydı. Öldü duruyor. Sandıktan komuttan aldığım eşyalar diyor. Tabi bunlar dışında. Aa, pusula varmış. Şimdi size bir şey vereceğim. Bir şey göstereceğim. Mıknatıs taşı diye bir şey alın blok. İşte buna bastığınızda üzerine bak, mıknatıs taş pusulası. Bunu Minecraft'a girerken denemeyi unutmayın. Yapıları bulma videoları da gelecek ve yapıların ortakları da gelecek. Ya niye ben buraya atlayamıyorum? Abicim bir şey sorabilir miyim? Yalnız bu da hile oluyor ha. Anam neyse. Caminin içine gireyim, orası cam. Bu kapı ve slime bloklarından nefret edenler vardır umarım. Slime blokları hayatımızı kurtarıyor ama pek iyi şeyler değillerdir. Ciddi söylüyorum.
Ay, çok sıkıldım ya. Ne zaman akşam olacak? Dur biraz zamanı ilerletelim. İlerletmek için şu tuşa girin. Buraya saat diye bir tuşa tıklayın eğer bir şey değiştirmek istiyorsanız saat vaktini. İşte böyle mesela diyelim gün batımı. Buna tıkladığınızda, ok işaretini tıkladığınızda aktifleşiyor. Yazdığınız ve tıkladığınız şeyler. Eğer yanlış bir şey yaparsanız o zaman yediniz. Yani yanlış hata yapmış olursunuz ve o şeyden kurtulmak imkansız olacaktır. Ayrıntı bilgilerinden öğrendim. Buraya devasa bir creeper geldi, patladı ama niye patladı anlamadım. Ben burayı kapatmıştım, şimdi de patladı. Ama Allah'tan camiye zarar gelmemiş. Evet, akşam oluyor görmüş olduğunuz gibi mavi mavi havalar. Şimdi namazı kılıp iftarı açıyorum. Sahura da kalkacağız zaten. Sonra da Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah. Aziz Allah. Hemen iftarı açalım. Az kalsın disk düşecekti. Bunu almak çok zor. Sovyetler Birliği'ne kadar mı kıracağım? Şimdi bunu sandığa geri koyuyorum. Bak buradan düşersek gizli bir slime gizledim.
Buradan geri dönmek için sıkıntı yok. Buradan gitmeye çalışacağız. Evet, tanıtayım. Burada Kur'an'ı kitaplar var. Zaten üstünde yazıyor. Namaz kılarken başımıza taktığımızlar da burada. Bir tane sopa koydum. 3 sopa tabi. Burada sahur veya iftar da yediğim yemekler var. Ekmek, su, et falan var. Koltuklarım bu da. Bunlar da yani. Şunları bu arada kalkan sergiledim. Bugün kullandığım kalkan isabet ettirdim hemen. Bunların hepsi kullanılmış. Evet, videodaki şey 15 dakikaydı. Aha, şimdi de gerçek ezan okundu. Aziz Allah. Yani bu arada şaka yapmıyorum. Duymamış olabilirsiniz ama ben duyuyorum. Hatta şimdi yakınlaştırayım. Duydunuz mu bilmiyorum ama ha. Caminin tanıtımı böyleydi. Üstü de zaten boş. Üst kat, alt kat, orta kat. Öyle öyle şeyler var. Bak burada hop hop eğleniyorum. Düşerken tabi. Öylesine değil. Öylesine olsaydı günah işlerdik. Evet, şimdi namaz kılacağım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Elhamdülillah. Amin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Allahu Ekber. Amin. Evet, namazımız bu kadardı. Öyle ana normal şeyler var. Başka da bir şey yok. Evet, iftarıma başlıyorum. Şimdi.
Su falan yok mu? İstiyorum. Bir su içelim. Susadım zaten. Şurada. Su içtim. <laughs> Aman doldururuz, ne olacak? Doğru, arazi su yok. Şişe çevirme gibi olmamış mı? Bence de öyle olmuş. İftarımı açayım. Pusula gittiğim yeri gösteriyor. Işıklarla süsledim bunları. Eğer 60 like gelirse komoddan alınan eşyaları size tarif edeceğim. Sahur ne zamanmış? Kapıyı açıp bakalım. Kapıyı bulamıyorum. Ha, daha gecenin yarısı. Şu an sakin bir ortamdayız. İyi bir video çektik. Ama daha bitmedi. Daha çünkü diğerleri var. Kur'an'ı kitaplar okuyacağım. Nasıl yazdığımı oradan öğreneceğiniz. Evet, okuyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Aziz Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah diyerek Resulullah. Allah inşallah Ramazan'daki tuttuğumuz oruçları bize ödüllendirir ve kabul eder. Amin. Bismillah. Burada da başka bir şey yazmıyor. Kısa yazdım. Özür dilerim. Kısa yazmak istemiyordum ama anca zamanıma yetti. Kılıcımıza bakalım. Bak şurada da kılıç işareti, burada da kılıç işareti. İlk başta şöyle yaptım. Çevirdim böyle. Evet. Bir dakika daha zaman veriyorum.
Keçi.
Görüşürüz. De şimdi baskın var.